Işığın ve felsefe taşının elementi. Harika bir keşif hikayesi olan fosfor elementi ile birlikteyiz. bin altı yüz altmış dokuz yılında bir simyacı olan Hennig Brandt bazı metalleri altına dönüştürdüğüne inanılan felsefe taşını ararken kazara çok ilginç bir şey bulacaktı. Bulduğu şey de onu çok şaşırtacaktı. Bu parıldayan beyazımsı şey karanlıkta parlıyordu. Bulduğu şey işte fosfordan başkası değildi. Bu elemente fosfor adının verilmesi de Yunanca'da ışığı taşıyan anlamına gelen kelimeden kaynaklanıyor. Keşfi de haliyle o zamanlar bayağı ses getirmişti. Antik zamanlardan beri keşfedilen ilk elementti. Fosforun farklı alotropları yani türleri de bulunur. En yaygın olanları beyaz ve kırmızıdır. Beyaz fosfor özellikle çok reaktiftir ve hava ile temas ettiğinde anında alev alabilir. Kırmızı ise daha stabildir ve bu özelliğiyle kibritlerde en çok kullanılan elementtir. Tabii fosfor D N A'nın, A T P'nin ve hücre membranlarının da temel elementlerinden birisi olması sebebiyle yaşam içinde temel oluşturan bir elementtir.